Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz şimdi evden çıktık. Parka doğru gidiyoruz. Önce meydana gideceğiz. Biraz kuşlarla oynayalım dedik. Ela biraz kuşlarla oynasın. Sonra parka gideceğiz, oynayacağız biraz.
Hadi bir sesini hadi yürü.
De markete gideceğiz.
Hadi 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 yürü.
Ela'ya bir şeyler alacağız.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi o zaman parka doğru gidelim. Deniz de burada. Deniz de şöyle. <laughs> Arabada şu an bak ışık girdi gözüne. Şu anda Deniz de arabada. Uykusu var. Uyumaya çalışıyor. Hadi yürü anneciğim, hadi yürü. Hadi yürü. Nereye gidiyoruz biz Ela? Parka mı gidiyoruz? Evet, önce meydana gidelim, kuşlarla oynayalım. Meydanda görüşürüz arkadaşlar. Biz şimdi kuşların yanına geldik meydana. Deniz arabada uyuyor. Ela da şurada kuşlarla oynuyor. Hava çok esiyor, çok soğuk. Rüzgar sesini görüyorsunuz.
Bırak. At kuşları. Baba yem yiyor.
Bak.
Gel gel gel.
Yem at anneciğim. Yem atmayacak mısın kuşlara? Bak baba yem aldı.
Gel.
Yem at kuşlara.
Al yesinler al. Al yesinler.
At onlara. Ela gel. Sen bak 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 kuşlar, bak kuşlar.
Aa çocuk attı. Ha?
Sen kuşları seviyor musun?
Ela bak kuşa. Aa yemek veriyor.
Çok da yemek verdi onlara baba. Kuşlara yemek verdi anneciğim. Bak güvercinler nasıl da yiyor yemeklerini, gördün mü?
Hadi oyna koş.
Gördün mü anneciğim? Çok sevdiler yemlerini. Çok acıkmışlar anneciğim.
Hadi oyna. Ha.
Bak uçtular. Gördün mü, uçtular. Çok tatlılar. Evet anneciğim, çok tatlılar kuşlar. Baksana ne güzel uçuyorlar. Evet.
Oyna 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 koş koş koş. Koş bak çocuk orada bak. Bak çocuk orada bak.
Arkadaşlar biz şimdi markete gideceğiz. Ondan sonra da parka geçeceğiz. Markette görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi markete geldik. Gel anneciğim bu tarafa.
Orada oyunlar orada orada.
Ha bu taraftan geç bakayım.
Gel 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 gel.
Şimdi bakalım. Gel şu taraftan anneciğim. Gel Ela'ya bir şeyler alacağız buradan. Sonra da parka geçeceğiz arkadaşlar. Orada Ela oynayacak biraz. Burada neler var anneciğim? Bisküviler falan var. Gel bakayım.
Bu adam ne taraftaydı ya?
Şurada büyük meyve sular var. Ha bak meyve suyular burada anneciğim.
Ha pardon.
Bak burada anneciğim. Kapı atom yazıyor.
Karışık.
Sen sepet aldın mı kendine? Sepet aldın mı? Baba gidip sana sepet getirsin. Bunu.
Dur bakayım.
Onu da mı istiyorsun? Tamam. Onu da alalım.
Dur bekle, dur bekle.
Bekleyelim anneciğim. Baba sepet getirsin sana. Sepetini unuttuk anneciğim.
Şöyle meyve suyu bölümü burada halleyler var anneciğim. Sen çok mu seviyorsun meyve suyunu? Anneciğim yere koyma. Dur baba sana sepet getirecek şimdi. Şimdi sen arkadaşlar Deniz de arabada uyudu şöyle. Mışıl mışıl uyudu. Tamam anneciğim. Ela meyve suyunu çok seviyor.
Başka yok.
Büyük sepet getir Ela'ya o zaman. Küçük sepetler kalmamış. Bir tane büyük getirsin şimdi. Şurada kremler var. Kremler var burada. Şöyle prenses uyuyakalmış. Dur anneciğim çıkarma. Çıkarma onları. Hepsini yerinden çıkarma bebeğim. Dur baba gelsin şimdi. Biz bunları sepete sana koyacağız. Baba sepet almaya gitti, tamam mı? Baba sana sepet getirsin şimdi. Sepeti bekliyoruz anneciğim. Tamam getiriyor. Nerede babası? Aa, bak geldi sana sepet getirdi. Şimdi al bunu.
İçine girsin, içine otursun.
Al şunu, atom kapıya atom. Bir tane de dimes. Onları koy arabaya.
Arabaya koy.
Koy arabaya anneciğim. Koy arabanı.
İçine otur.
Hadi sür arabayı. Sürebilecek misin? Gel arabayı sür gidelim.
Tamam.
Tamam 4 tane olsun.
<laughs> Tamam tamam. Hadi tamam. Hadi gel.
Ela bütün <laughs> meyve suyları aldı.
Hadi gel.
Tamam hepsini alalım. Hadi gidelim. Ben de Deniz'i getireyim şöyle. Devam edelim alışverişimize.
Abi içine girecek misin? Gel gel.
Ela.
Abi.
Girmek istemiyor araba. Sürsün o zaman. Bir şey olmaz.
Orada bunlar orada kek bölümleri.
Çikolata bölümü bu tarafta mı?
Koş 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 koş.
Hadi gel gidelim oraya. Gel çikolata bölümüne gidelim. Sana çikolatalar alalım.
Sol tarafta. Sol.
<laughs> Gerçi Ela sepetini meyve suylarla doldurdu. Aşırı seviyor meyve suyunu. Nerede?
Solda. İleride sol.
Hadi bakalım gidelim anneciğim. Heh, geldik şöyle. Çubuk kraker alalım mı sana anneciğim?
Ela çubuk kraker al.
Al şunu.
Koy buraya sepete. Ela sepete koy.
Koy sepete anneciğim.
Buraya koy.
Sepete koy anneciğim çubuk krakerini. Aferin sana.
Evet koy o zaman. Tekrar al.
Şurada. Tamam koy onu da.
Buraya koy.
Koy bakayım sepete.
Buraya sepete koy.
Ela seçiyor arkadaşlar. Popkek al bir tane bak burada. Brownie mi o? Brownie de aldı Ela. <laughs> Anneciğim burada popkek var, al muzlu. Bak sen muzlu çok seviyorsun. Al bir tane popkek de.
Koy. Koy.
Kakaolu da mı alacaksın?
Tam koy buraya, koy buraya.
Tamam onu da koy.
Sepete koysun.
Gel anneciğim gel bakalım bu tarafa da. Gel biz bu tarafa bakalım.
Tamam, onu da koy, onu da koy.
Tamam, koy o keki de. Denize bir şey almadık anneciğim. Cici bebe yok mu bu tarafta? Denize de bir tane cici bebe alalım. Tamam, onu da koy.
Tamam.
Arkadaşlar Ela şöyle alışverişini kendi seçti. Gel anneciğim bu tarafa el. Denize cici bebe de bulalım, alalım anneciğim. Gel. Gel Denize cici bebe de alalım anneciğim. Koy onu, gel. Hadi yürü. Şöyle devam edelim. Denize cici bebe de bulalım. Deniz de onu yesin. Arkadaşlar biz cici bebeği de bulup alacağız. Sonra da parka geçeceğiz. Parkta görüşürüz. Biz marketten çıktık. Ela kekini yedi. Şu an ağzında hala yiyor. Şimdi gel anneciğim. Yakınında hemen park şurada. Gel anneciğim bu tarafa. Bu tarafa gel anneciğim. Koş koş koş. Hadi koş, park orada koş. Babayı takip et. Bak babayı takip et. Hadi babayı takip et, koş. Şimdi parka doğru gidiyoruz. Ve parkı çok seviyor. Evde çok sıkılıyor. Sürekli park istiyor. Biz de çıkarabildiğimiz günler getiriyoruz onu. Hadi yürü anneciğim. Koş koş koş. Babanın yanına koş. Bu tarafta. Bu tarafta koş. Hadi koş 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 koş. Babaya yetiş çabuk. Çabuk anneciğim çabuk. Hemen gidip oynayalım. Hava birazcık serin anneciğim. Olur mu? Birazcık oynayalım. Sonra da eve gideriz anneciğim. Hadi hızlı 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 koş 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 koş. Hızlı koş, hızlı babaya yetiş hadi. Ela babaya yetiş hadi. Yetiş babaya.
Ne oldu şimdi bizim kapılar?
Hadi yetiş babaya, bak araba orada. Bak Deniz orada, arabada uyuyor. Al bisikletini de sür oyuncağını, hadi sür. Sür bakayım, hadi parka doğru gidelim, az kaldı. Ezan da okunuyor. Ela oyuncağı bıraktı, koştu, parkı gördü. Geldim. Geldim, geldim, geldim. <laughs> Abinin topunu mu vuruyorsun sen? Oyun mu oynadın? Hadi bakalım anneciğim, koş hızlı bir şekilde. Parka gidelim hızlı bir şekilde.
Ela be bak buraya çok güzel çiçekler ekmişler anneciğim. Gel bak bakayım. Ela. Ela gel anneciğim, ne kadar güzel çiçekler yapmışlar buraya, gördün mü? Çok güzeller anneciğim. Ay, kedi vardı burada, korktum.
Kedi bak ya, gel kedi.
<laughs> Tatlı kedi. <laughs> Çok güzelmiş bu da park. Evet, burada çok güzel çiçekler ekmişler. Hadi gel anneciğim. Hadi gel gidelim. Hadi gel çabuk çabuk. Bak orada park önümüzde. Koş annem, koş parka doğru. Koş annem, daha salıncağa bineceğiz. Tatlırevaliye bineceğiz. Evet. Kaydıraktan kayacağız. Evet, çabuk çabuk çabuk. Hava soğuk birazcık, çabuk. Oynayalım, sonra eve gideceğiz. Yağmur yağar sonra anneciğim. Hadi koş. Koş Ela, koş koş koş. Gel salıncak boş, salıncağa gel anneciğim. Gel salıncak boş, ilk baş salıncakta sallanalım gel. Gel gel ilk baş salıncakta sallanalım. Gel ilk baş salıncakta biraz sallanalım anneciğim. Bak bu hazır boştayken salıncak. Gel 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 gel. Deniz uyumasaydı onu da bir tanesine koyardık. Ama Deniz uyuyor. Ela sallansın o zaman. Deniz uyuyor. Uyuyor şu anda. Yoksa onu da buraya koyardık. Aferin sana. Ne güzel sallanıyorsun sen prenses. Park çok mu güzel? Sen parkı çok mu seviyorsun? Aferin benim prensesime. Biraz salıncakta sallansın Ela. Sonra koşacağız kaydırağa. Hepsine bineceğiz. Binmedik bir şey bırakmayacağız değil mi Ela? Evet. Sallanıyor Eloş. Ela bay bay yap anneciğim. Bay bay yap bakayım. Arkadaşların görsün, bay bay yap. Aha bak öpücük atıyor Ela size arkadaşlar. Aferin benim Ela'ma. Aferin benim prensesime. Çok güzel sallanıyor benim prensesim. Denizde uyuyor. Uyumasaydı onu da güzelce sallayacaktık. Prenses uyuyor. Kapat kapat, yüzüne ışık vurmasın. Uyusun kendine. O daha küçük. Ha, ineceksin mi? Tamam babası indir. İneceğim diyor. Hadi gel. Gel bebeğim, kaydıraktan kayalım gel. Koş bebeğim koş.
Gel burada, burada, burada bak, burada, burada, gel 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 gel.
Gel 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 anneciğim gel. Koş anneciğim koş koş koş, kaydıraktan da kayalım. Hava soğuk anneciğim.
Burada, burada bak.
Hızlı hızlı oynayalım birazcık. Heh, merdivenden çık bakayım.
Hadi hadi hadi.
Çık merdivenden anneciğim.
Hadi çık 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 çık.
Çık bakayım. Aferin benim kızıma. Gel bakayım. Gel bu tarafa. Gel. Gel.
Hadi kay kay.
Ben de mi çıkayım? Ela yukarı çık diyor. Çıktım anneciğim. Hadi kay. Hadi kay. Hadi kay. Kay kay. Nereye gideceksin anneciğim? Büyüğünden mi kayacaksın? Sen büyüdün mü yoksa? Hadi yürü Azam. Dikkatli bir şekilde çık yukarıya. Babası arka tarafa geç. Aşağıda tut onu. Arka tarafa geç, aşağıda tut onu. Hadi çık Ela. Heh, şu an Ela çıktı. Çık çabuk çabuk. Hadi kay şimdi. Hadi kay, baba tutacak seni. Kay anneciğim. Biz şimdi Tatravalli'ye geldik. Bin anneciğim bin, ben seni indireyim aşağı. Gel buna bin anneciğim. Gel seni çevirelim. Gel buna bin, seni çevirelim anneciğim. Bak buna binecek mi? Kaydıraktan kayacağım. Nasıl isterseniz küçük hanım, hadi bakalım. Anneciğim ben çıkamam. Hadi sen in. Hadi sen de kay. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık kay hadi. Çabuk. Çabuk çabuk. Hadi gel kay. Kay prensesim kay. Kay. Hadi gel kay. Hadi gel tatravalliye de bin birazcık. Gel biraz tatravalliye bin.
Hayır.
Gel biraz tatravalliye bin. Azıcık bindin.
Hadi ya bin ne
Bindin mi? Dur ben seni indiriyorum. Hoppa. <laughs> Ya tamam. Bir kere daha yapayım. Hoppa. Hop. İnecek misin? Gel buna da bin, gel buna da bin. Gel bindireyim ben seni. Babası buna bindir Ela'yı. Gel buna bin anneciğim, seni çevireceğiz. Baba bindirsin seni. Hoppa. Dur çeviriyorum.
Seni
Hoppa.
Aşkım yok Berre.
Oldu. Tamam. Arkadaşlar yağmur başladı. Biz burada videomuzu kapatıyoruz. Arkadaşlar biz eve geldik şimdi. Deniz de uyandı. Deniz uyandın mı sen kızım?
Deniz yanına otur.
Sen uykunu aldın mı bebeğim?
Deniz yanına otur.
Sen arabada mışıl mışıl uyudun ama.
Otur Deniz yanına otur. Deniz yanına otur.
Aferin sana. Ela aldıklarını şimdi çıkaracak. Ela al anneciğim. Çantadan çıkar aldıklarını anneciğim. Çantaya koyduk anneciğim. Gel çıkar bakayım aldıklarını şöyle. Çıkar aldıklarını anneciğim. Şu an bu meyve suyu açık, bunu içiyor. Çıkar anneciğim. Kardeşinin yanına koy. Masaya koy. Kardeşinin yanına koy anneciğim. Cici bebe aldık Deniz için.
Ela aldık.
Aldık baba.
Ela kakaolu popkek aldı bir tane.
Bunu.
Bir tane bu ne? Brownie klasik onu aldı.
Bunu.
Bir tane Dankek 8 kek muzlu olanı aldı Ela.
Bunu.
Başka?
Başta.
Bombastik bir tane aldı.
Başta bir şey bunu bak.
Bu ne? Atom kapi atom meyve suyu aldı.
Bak Bak bu ne?
Evet, bakayım onu sen içiyorsun, o Dimes meyve suyu. Başka anneciğim çıkar. Çıkar bakayım. Başka ne aldı benim kızım? Bak çıkar bakayım. Ha, evet, bir tane Deniz ıslak mendil aldık. Deniz ıslak mendil aldık. Bir tane çubuk kraker aldık. Başka anneciğim?
Bu.
Bir tane muzlu popkek daha var orada. Başka?
Bu. Bunu.
Bir tane meyve suyu daha, bu da vişneli. Vişneli. Bir de arkadaşlar <clears throat> o kardeşin elbiseleri önce onları bırak. Şimdi oradan da Makbule geçtik arkadaşlar. Ela'ya kuru yemiş aldık. Ela kuru yemişi çok seviyor. Bir de ona çikolatalı lokum aldık. Onu da çok seviyor Ela. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Ela bay bay yap, kapatalım videomuzu anneciğim. Aferin kızıma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.